Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır, 1-2 ay oldu. Uzun zamandır video atamıyordum. Ve dün bir video attım Kuzey Fındık ile beraber. Brawl Stars oynamıştık arkadaşlar. Dün bu videoyu yayınladım. Yayıkladım. <laughs> Neyse arkadaşlar, dün bu videoyu yayınladım. Ve arkadaşlar dün bu videoyu yayınladım. Ama arkadaşlar bir iki aydır video çekmememin nedeni çok yoğun bir ay geçirdim gerçekten arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyeyim, bu süre içerisinde video editleyip yayınlayamadım. Ama fakat video çektim. Özel anlarımda falan filan. Genelde video çektim. Ama editleyip yayınlayamadım yani. Sizi bir iki ay beklettiğim için özür dilerim. Ama şunu yapmak istiyorum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Dun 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 dun. Bu gözlüğü ben ters mi taktım ya? <laughs> Niye böyle salakça bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Evet, ters taktım mı diyen ben bunu neden böyle çevirdim? Düz takmışım arkadaşlar. Biraz değişik geldi. Bilmiyorum, İngilizce şarkıları hiç söyleyemiyorum <laughs> arkadaşlar. Sadece melodiyi söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu koca poşetin içindeki hediyeleri açacağız. Of, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi poşetimiz burada. Gözümü kapatıp bir tane seçeceğim. Şöyle derinlere gittim. Bakalım neymiş bu. Neymiş? Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. <laughs> Bu bir hesap makinesi. Ama değişik bir şeyler var bunda. Bak burada müzik işareti falan var şurada. Dur, açmadım önce. Açıyorum. Açtım. Dur diye ses çıkartıyor. Müzik şeyini tıklayınca bir şey olmuyor. Müzik şeyine tıklayınca. Ama arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada böyle. Mesela ne diyelim arkadaşlar? 20 arkadaşlar artı gene 20 diyelim.
20 artı 20 yazdım. Eşittir nerede kardeşim? Ha. Allah, ekrana ne oldu? Lan! Lan! Ekran kararıyor. Lan! Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Ekranıma ne oldu benim öyle bir anda? Arkadaşlar videoda böyle bir şey oldu mu bilmiyorum ama ekran karardı. Korktum. Neyse arkadaşlar 20 artı 20 yaptım. Eşittir dedik. 40 diyor. Tamam, çalışıyormuş. Güzel bir şey. Tutmak için şey de var. Güzel bir hesap makinesi yani. Güzel. Arkadaşlar güzel. Ben beğendim. Onaylandı. Şimdi gözümü kapatıp bir tane daha çekiyorum. Şöyle gene derinlere gittim. Elime geldi bir şey. Evet. Aa, gene ekran karardı. Bir dakika dur. Ben gözümü kapatıyorum ya, ondan mı oluyor acaba? Aa arkadaş. Ekranım niye kararıyor benim hep? Aha bak gene karardı, dur. Ne oluyor ya? <laughs> Arkadaşlar evi cinler bastı. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bakın ne buldum. Şuralarında şöyle unicorn olan. Şöyle unicorn olan. Kafasında da bir tane unicorn olan böyle bir şey. Buradan hop mora tıklıyorsun. Tıkıt moru açılıyor. Bir dakika dur. Buradan bir tane şey alayım. Beyaz kağıt aldım. Bakın şimdi yapacağım. Mora tıkladım. Arkadaşlar mora tıkladım. Yağmur yazalım. Aa bakın mor renk yazıyor. Müthiş. Bakalım. Yağmur. Tamam. Kırmızıya tıklıyorum. Kırmızıya tıkladım. Gene yağmur yazalım. Aa kırmızı değil de kırmızı renk yazıyor ama biraz kahverengimsi yazıyor. Neyse. Buradan maviye tıklıyorum. Bir dakika, tıklayamadım. Buradan maviye tıkladım. Aa bakın bir şey yazıyor mavi. Müthiş. Bir de unicorn olması daha bir müthiş. Evet, unicornlu kalemimizi şuraya koydum.
Böyle bir şey geldi. Kaktüs. Böyle kaktüs şeklinde bir şey geldi. Peki bu şey nedir? Bir uçlu bir kalem. Bakın şuraya basıyorsun. Uç çıkıyor. Bakalım nasıl yazıyormuş. Şuraya yazıyorum gene. Müthiş. Müthiş. Dur Allah. Dur, ekran yine kararıyor sanki. Ha, tamam. Kaktüs benim en sevdiğim çiçektir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi müthiş. Çok beğendim. Bir tane daha alayım. Şuralardan. Biraz bir... Aa dur. Elime yumuşak bir şey geldi. Peluş oyuncak gibi. Oha dur, zor çık. Aa bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Peluş oyuncak gibi bir şey dedim. Oha çok yumuşak. Yastık gibi çok yumuşak. Oh. Değişik kokuyor. Aklıma şey geldi. Ruju koklayan kız vardı ya, aklıma o geldi. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Unicornlu kalemden sonra unicornlu ve böyle yumuşacık bir defter. Bir dakika. Günlük bu. Arkadaşlar. Oo, çok güzel. Bakar mısınız, burada emojiler falan var. O gün nasıl hissediyorsan kendini, o gün kendini en çok nasıl hissettiysen onu işaretliyorsun herhalde. Ne bileyim ben işte. Arkadaşlar ya çok güzel. İyi bak şurada şey de var. Ayrıcı da var. Müthiş. Müthiş gerçekten yani. Bayıldım. Bir tane daha çekiyorum. Dur. Şu üsttekini çekmeyeceğim. En üsttekini çekmeyeceğim. Şunu çekeceğim. İnanak milletten. Pupit. Pupit. Hemen yapmam lazım. Müthiş bir şeye benziyor arkadaşlar. Hey, ay arkadaşlar. Ay şöyle bir bir çok zor oluyor ama. Bak şöyle üçlüye bayılıyorum ya. Of çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız?
Müthiş. Arkadaşlar ya çok beğendim. Baksanıza bir de rengarenk. Rengarenk olması da müthiş ya. Çok güzel. Çok rahatlatıcı gerçekten. Ya dur, ekran gene kararıyor. Bir şeyler oluyor. Ekranım kararıyor bir anda. Hayatım karardı. Çektim bir şey. Böyle bir şey geldi. Aa, çok güzel şeyler var orada. Dur bakayım. Tamam, bakmayacağım. Kalem falan gördüm ama bilmiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Fosforlu alt çizme kalemleri ve rengarenk. Bir dakika yazacağım ben şunlarla bir. Sarıyı, favorim olan sarı. Ya da favorim olan pembe de olabilir, bilmiyorum. Ama bende hep sarı vardı. Genelde sarı oluyordu. Neyse. Şunun şöyle arasına çizik atalım. Oo, çok güzel çiziyor. Müthiş. Müthiş çiziyor. Bakın. Müthiş çiziyor. Şöyle üstünü çizelim. Müthiş çiziyor. Müthiş bir şey. Çok beğendim. Şöyle yerine koyalım. Hemen diğerlerini hızlı hızlı deneyelim. Video 10 dakika. Video büyük ihtimal çok uzun sürecek gibi gözüküyor. O yüzden hemen hemen deniyorum. Hemen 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 hemen. Hem ene emenem emenem hemen hemen. You like ben dans. Aa dur. Pembe olan o kadar güzel değil ya. Yazıyı çok fazla göstermiyor ama güzel. Gene de güzel. Allah, ekran gene karardı ya. Bu ekran niye kararıyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Şuradaki kaktüsümüzle çizdiğimiz yağmur yazısını da yapalım. Of, çok güzel arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Ay arkadaş dur, ekran kararıyor. Heh. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla şey var. Ve video 11 dakika oldu ya. Arkadaşlar en üstteki Faber-Castell'imiz geldi. Pastel boya. Bunları hiç teker teker yani denemeye gerek yok bence. Hiç uzatmayalım. Üstündekiler falan da çok güzel. Poşetin içinde bir tane... O ne lan? Bir dakika onu da göstereceğim. Poşetin içinde bir tane böyle şey çıktı. Sulu boya.
Aa, bu sulu boya çıkmış. Kırmızı olan çıkmış. Bir dakika. Şimdi bunu da açıp teker teker göstermeyeceğim. Şu kırmızı olanı yerine sokalım ya. Kurulmuş. Yerinden çıkmış. Neyse, o kadar da sıkıntı değil. Bakın. Müthiş. Şunu dedim bu ne line diye. Şuna bakar mısınız? Üstünde böyle kurt murt bir şeyler, bir kız var. Bu ne? Ne bu? Sakız mı? Bu ne bu? M nokta orijinal yazıyor. Aa dur. Bismillah. Ha, sakız gibi açtım ben bunu. İçinden ne çıktı? Aa, içinden kulaklık çıktı. Aa. Bir dakika dur, şunu bir açayım. Allah'ım, bu gene düğüm olmuş ya. Ben şunu bir açıp geleyim. Açtım. Arkadaşlar şöyle bir kulaklık girişi yeri var. Dın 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 dın. Sonra burada bir ses yeri var. Ondan sonra dın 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 dın. Ondan sonra da şöyle bir kulak kısmı var. Şöyle şuraları pembe falan. Üstüne M nokta falan var. Güzel bir şey. Şuna bayıldım. Şunu içine sokuyorsun ya. Ona bayıldım arkadaşlar ben en fazla. Tamam, bunu da koydum. Geçiyorum. Aha dur, kalem. Kalem gördüm demiştim ya. Bu ne? Resim kalemi. Ha. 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 4 tane kalem var. Bu da şey kalemi arkadaşlar. Kara kalem. Kara kalem yapmak için bir kalem. Hiç açmayacağım onu. Arkadaşlar bu da sketchbook falan yazıyor. Arkadaşlar bu da babamın söylediğine göre şey defteri. Kara kalem defteri. Bir dakika açmam lazım. Bir açayım. Arkadaşlar hiç şey yapamıyorum ha. Yırtıyorum ben direktman gördüğünüz üzere. Ama dur ya, dur şeye zarar. Dur, deftere zarar verme. Heh, tamam.
Çöpler çöpler. Çöpler şu tarafa. Evet, defteri açtım. Arkası böyle kartondan, dışı da böyle. Burada Çince bir şeyler yazıyor. Aha, burada böyle normal boş kağıt var yani. Anladığınız üzere çok da bir şey yok. Baksanıza. Bildiğiniz kağıt. Bakın. Böyle hepsi. Geçtim. Keçeli kalem buldum. Açmam lazım. <laughs> İnat dans. Şöyle kutusuna zarar vermeden açalım. Niye açılmıyorsun? Makas kullanmak istemiyorum ya da seni yırtmak da istemiyorum. Neden açılmıyorsun? Bak sana zarar vermek istemiyorum. Ha tamam. Oh, açtım. Ha, güzelce açtık. Oo, bir tane şuradan en sevdiğim renk olan mor rengi aldım. Şuraya bir yazı yazayım. Gene yağmur yazacağım. Yağmur. Müthiş yazıyor. Ay ben R'yi yanlışlıkla böyle yaptım ya. U gibi yaptım. Arkadaşlar gerçekten müthiş yazıyor. Çok merak ettiğim bir şey var. Fakat bu keçeli kalemler hakkında. Hakkaniyetinde mi desem. Bu ha kırmızıymış bu. Tamam. Ben bunu kahverengi zannettim. Neyse. Ha kahverengi şurada. Neyse arkadaşlar. Gri renk. Aa, ekran siyahlaştı. Yine ekran kararmış. Gri rengi çok merak ediyorum nasıl yazıyor diye. Nerede? Ha tamam. Arkadaşlar gene yağmur. Aa. Aa. Ya arkadaşlar bu niye ekran kararıyor ya? Ha. Arkadaşlar bu kalemler benim işime bir konuda çok fazla yarayacak. Arkadaşlar ben Brawl Stars karakterlerini çizmeye başladım. Ve bu, bir dakika onları da göstereceğim şimdi. Dur lan. Uy.
Aa, neyse. Arkadaşlar. Onları da göstereceğim size birazdan. Coffe <laughs> yazan, kafe yazan. Bir de buraya yemek koyuyorsun. Buraya da bardak falan koyuyorsun herhalde. Bilmiyorum ben bunu. Bu var. Bundan bir tane daha var. Bunları boyayacakmışım ben. Babam öyle söyledi. Burada iki tane burada kocaman kafam kadar pirit var. Şunlara bakar mısınız? Şunlara, şunlara, hediyelere. Neyse. Allah'ım gene ekran kararttı. Heh. Bir tane şöyle arkadaşlar bir dakika. Böyle fırçalar var. Bir de o fırçalarla şeyleri, o fırçayla neyi boyayacağız mesela diye düşünüyorsunuz. O fırçayla bu boyayı boyayacağız. Aa, lan dur, akma sakın. Aa, akrilik boya bu. Her yüzeye uygulanabilirmiş. Gördüğünüz gibi akrilik boya yazıyor. Her yüzeye uygulanabilirmiş. Bunu şeyde çok kullanıyorlar. Bunu en çok şeyde kullanıyorlar arkadaşlar. Neydi ismi? Tuval miydi? Ressamların kullandığı bir şey var ya, tuvaldi galiba. Onda bu fırçaları ve bu akrilik boyayı çok fazla kullanıyorlar. Aynı zamanda şu fırçaları da açtım. Müthiş. Sizi şöyle bir boyayayım. Tamamdır. Tamamdır efendim. Şöyle kolumu boyadım. Kendimi çiziyorum. Kolumu falan boyadım. Tamam. Bu daha buna göre daha büyük gördüğünüz üzere. Daha şey, şu biraz daha büyük yani. Bak bununla böyle böyle kenarlara yakın yerleri boyayacaksın bununla. Bununla oha ne kadar kocaman ya. Neyse arkadaşlar. Bununla tam ortaları boyayacaksın kocamanla. Bu da minnakla da böyle köşeleri köşeleri boyayacaksın. Düşürüyordum gene. Of çok yoruldum. Suratıma sürüyordum. Arkadaşlar allık yapayım kendime.
Evet, müthiş gerçekten. Ama çok dağıldı gerçekten arkadaşlar ortalık. Ana zil çalıyor. Bir dakika. Evet. Kapıyı açtım. Evet arkadaşlar, kapıya baktım. Şimdi aha, şimdi de dışarıdan birinin zil çaldı. Neyse arkadaşlar. Her yerde yağmur yazıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bana bir söyler misiniz? Burayı kim toplayacak? Kim siz mi? Ben. <laughs> O zaman şurayı bir şıkta toplayalım mı? Allah, dur dur. Hemen bir şıkta toplayacağım. <gasps> Müthiş oldu. Müthiş oldu arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel ayarladık. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye ilk transferi kararıyor? Sinir oldum. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok ama çok güzel hediyeler açtık. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı,
like atmayı
ve sizce zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada zil butonuna tıklarsanız bir kanalıma gelen bütün videolardan haberdar olursunuz. Unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.